İstanbul'da iş başvurusu bahanesiyle gittiği şirketlerden otomobil çalan şahıs yakalandı. Şüphelinin otomobili çaldığı an güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Sultangazi, Güngören, Bayrampaşa ve Esenler'de araçları iş yerlerinin önünden çalınan vatandaşlar polise başvurdu. Zanlının iş başvurusu bahanesiyle gittiği şirketlerde kimsenin olmadığını fark edince şirketlere ait araçların anahtarlarını alarak otomobillerle kayıplara karıştığı ortaya çıktı. Polis 16 sabıka kaydı bulunan şüphelinin bu yöntemle 9 araç çaldığını tespit etti. Olayları gerçekleştirdiği öğrenilen 27 yaşındaki zanlı adliyeye sevk edildi.